Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere multiplayer'da Fransa DLC'si <laughs> bu niye far yapıyor onu da anlamadım. Selektör yapıyor. Fransa'nın biliyorsunuz DLC'si çıktı, 35 liraya satılıyor arkadaşlar. Bu DLC'de şimdi biz La Rochelle diye bir bölgedeyiz arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim sizlere. En uçta bir bölge arkadaşlar. Nantes'in altında kalıyor. Burada bir şey bulduk. Gişelerden bedava geçebiliyoruz abi Skoda'yla. Gişelerin yanında bir tane böyle arabalar için yapılmış bir bölüm mevcut. Oradan geçmeyi denedim. Geçmedi. Daha sonra yanımdaki arkadaş Mert, yani sahibi, dedi gel buradan geçelim bedava. <laughs> Geçtik abi, bildiğin geçiyorsun yani hiç para vermeden. Şimdi onu göstereceğim. Gişelerden nasıl bedava geçilir arkadaşlar. Şimdi hep birlikte onu göreceğiz. Sadece buraya şehre girişteki gişeleri denedim ben. Yani şimdi çıkarken bir de sağ tarafta hafif bir boşluk var. Bir de oradan geçmeyi deneyeceğiz. Bakalım orası çalışıyor mu? Çalışmıyorsa soldan yine bedava geçebilirsiniz. Yol boş olduğu takdirde arkadaşlar. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Yavaştan çıkalım. Şuradan gidiyoruz direkt. Zaten çıkacağız buradan. Sol tarafa dönüyoruz. Yolda gelen giden yok. Dönebiliyorsunuz hemen. Şu sesleri de düzeltemediler. Kendi kendine deliriyor bir anda. Bu Fransa'nın işte güzel bir şehri böyle. Aynı şey tarzı yapmışlar böyle. Kasaba tarzı bir şey olmuş ya böyle. Ne bileyim. Yanında küçük küçük evler var hep. Şimdi buradan ana yola çıkıyoruz artık. Biliyorsunuz şehir girişine niye gişe koyarlar? Bunu da anlamış değilim. Yani garip. Yani para ödemek istemiyorsanız sizlere bu taktiği göstereceğim arkadaşlar. Biz de yeni keşfettik. Belki başka şehirlerde de vardır. Denk gelirse onları da göstermek isterim arkadaşlar. Bazı şehirlerin girişlerinde de mevcut. Bakalım şimdi. Buradan çıkışa doğru gidiyoruz. Bu yollar yine karma karışık. İşte karışık yolları sevmiyorum ama yani değişiklik olması için böyle DLC'lerde böyle yollar şart demek ki. SCS'de böyle bir politika izliyor. Adamlar ya döşemiş abi, karma karışık yolları çizmişler ama her taraf yani birbirine bağlanıyor ama çok şey yani böyle nasıl diyeyim, azıcık gidiyorsunuz hemen viraja geliyorsunuz falan, yani bir anlayamıyorsun döneceğini. Aman önüme falan atlamasınlar şimdi. Önde bir arkadaş gidiyor, bakalım o parayla geçecek. Biz gişelerden bedava geçmeyi deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Sağ taraftakini ilk defa deneyeceğiz.
En sağ tarafta zaten bir ayrılmış alan var araçlar için aslında ama o çalışmıyor. Yani dedim acaba otomatik olarak açılıyor mu diyecektim. Açılmıyormuş. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada iki tane, birisi duruyorsunuz, enter'a basıyorsunuz, geçiyorsunuz. Burada da 30 km hızlı geçiyorsunuz. Biz şuradan geçmeyi deneyeceğiz. Bakalım açık mı? Öbür taraf açık. Burasını bilmiyorum. Burası da açık herhalde. <laughs> Aynen gördüğünüz gibi gişelerden bu şekilde bedava geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemeden gişelerden geçebiliyorsunuz. Şimdi ileriden bir dönelim. Bir de öbür tarafı göstereyim sizlere. Bakalım öbür taraftan nasıl oluyor bu iş. Şuradan bir dönüşümüz. Dönüş de yok la, buradan nasıl döneceğiz? İleriden dönüş var mı acaba ya? Şuradan sola yapsam. Buradan biz nasıl döneceğiz ya? Dönüş yok. Şu aradan giriyor mu acaba? Şu aradan geçebilirsek iyi olur ya. Bakalım. Şuradan şöyle geçiyor mu? Heh, aradan geçiyor. Süper. Tamam. Şimdi sizlere buradan girişi göstereceğim. Geliyorsunuz abi şehre. Yükü teslim edeceksiniz. Rochelle'e geliyorsunuz. Şimdi burada da yine aynı şekilde duruyorsunuz. Enter'a basıp geçiyorsunuz. Buradan 30 km hızla geçiyorsunuz. Ben burayı denemiştim. Burası açılmıyor. Bakın göstereyim. Burası açılmıyor. Yani ben burayı denedim acaba açılacak mı Skoda için mi diye. Açılmıyor. O yüzden çıkalım buradan. Ve buradan geçmeyi deneyelim. Önden geçeceğiz şimdi. Sağ taraftan. Bakın gördüğünüz gibi yani buradan herhangi bir tırla da geçebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Size şöyle genişliğini de göstereyim. Bakın. Yani tırla da çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ben size böyle açıktan aldım ki ne kadar olduğunu yani rahat geçebildiğinizi görün diye tırla da geçebiliyorsunuz. Yani o konuda sıkıntı yok. Şimdi bakalım ne kadarlık bir kar yapmışız, onu görelim. Şuradan geçelim. Zaten fiyatlar aynı. Birisi kartlı, birisi otomatik. Bu çıkışta ödeyecekmiş. Yani ne kadar acaba? Şuradan dönersek ücreti keser mi acaba? Yani ne kadar bir ücret kesecek? Karşıdan gelenler var. Onlara yol verelim. Sonra döneceğiz arkadaşlar. Yani bu paralı yolun ücreti ne kadar onu merak ettim. Onu da sizlere göstermeye çalışacağım. Bakalım ne kadarmış. Şuradan bakalım. Ha, zaten bu bitişi tamam. Buradan geçmemiz daha mantıklı. Direkt ücreti gösterecek. 0. Niye 0 gösterdi bilmiyorum. İlk başta şey yapmadık diye mi acaba?
Yani ilk başta bir yerden geçiyorsunuz ya, okutuyor, ondan sonra o yolu gittikten sonra kesiyor. Yani ondan sanırım herhalde ben o ilk gişeyi pas geçtiğim için oldu herhalde, sıfır gösterdi. Yani şurayı pas geçtik. Onu da bir deneyelim arkadaşlar. Yani ücret ne kadar olacak? Arkadaşlar şimdi gişelerde durdum. Dönüp geldim. Bakalım ne kadarlık bir kazanç sağlıyormuşuz bu şekilde, ona bakacağız. Şimdi gişelerden geçelim arkadaşlar hep birlikte. Bir görelim ne kadarlık bir kar yapacağız. Buradan geçiyoruz. Ödenecek ücret çıkıştaymış, tamam. Zaten orada sıfır yazıyordu. Herhalde dedim buradan geçmemiz gerekiyor çünkü orada mesafeyi hesaplayarak bir ücret kesiyor. Oradan geçmediğimiz için ne oluyor? Herhangi bir ücret almıyor bizden. Bakalım ne kadarlık bir kazanç yapıyormuşuz gişelerden ücretsiz geçerek. Az kaldı zaten yolumuz. Buradan sağa döndük mü göreceğiz. Evet, şehir içine giriyoruz. Yani şehir içine doğru girdiğimizde bizden ücret alıyor. Buradan çıkarken yine paralı yol başlangıcı diye ücret alacak. Bakalım şuradan geçelim direkt. Ne kadarlık bir kazancımız olacak? 16 euro arkadaşlar. 16 euroluk bir kazancınız oluyor eğer ücretsiz bir şekilde geçerseniz. 16 euroluk bir kazanç veriyor sizlere. Bakalım başka buradan, yani çıkışta bir ücret zaten buraya giderseniz artık ne oluyor bilmiyorum. Yani buradan ücretsiz geçip oraya geçersek ne oluyor? Bir de onu kontrol edelim. Hiç onu denemedik. Onu bir deneyelim. Şimdi buradan başlangıç diye para alacak. Ama işte ücretsiz geçecektim. Yani niye buradan geçtiğimi de bilmiyorum. Neyse bir döneyim şuradan. Şeyden geçecektim. Kenardan geçecektim. Şöyle bir dönelim. Şuradan bir geçelim tekrardan. Ücret sıfır kesecek burada. Tamam. Şimdi yandan mı geçelim? O gişelere gidelim bakalım. O gişelerde çünkü yandan geçecek yer yok. Sadece bu şehirlerin oraya koymuşlar bunları. Buradan böyle ücretsiz geçiyorsunuz. Şöyle geçelim biz tekrardan.
Yani ücretsiz bu şekilde geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen diğer gişeye gidiyorum. Bakalım. Sağ tarafı döndüğünüzde herhangi bir ücret kesmiyor sizden. Sağ tarafta artık sizi durduran bir şey yok. Bakalım. Tekrardan şuraya gidelim. Burada bizden ücret kesecek mi? Onu merak ettim. Çünkü burada bir şey yapmadık. Herhangi bir kayıt yaptırmadık. Bakalım. Burada yiyecek mi? Yani nereden geldiğimizi algılayamayınca sıfır kesiyor diye tahmin ediyorum. Yine sıfır kesecek büyük ihtimalle. Yani yandan geçtiğinizde herhangi bir şeyde bulunmuyorsunuz. Başlatmıyorsunuz yani paralı yol geçidini. O yüzden ücretsiz, yani her tarafı ücretsiz gidiyorsunuz. Bakalım. Geldik. Şöyle yavaşlayalım iyice. Bakalım. Sıfır yazması lazım. Evet, sıfır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ücretsiz olarak gişelerden geçebiliyorsunuz. Yani Fransa DLC'sinde bu şekilde bir ücret kazancınız oluyor arkadaşlar. Sizlere bunu göstermek istedim. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler, görüşmek üzere.